Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli kaburgalı nohut yemeği tarifim var. Ben nohutumu bir gece evvelden ıslatmıyorum. Aynı gün içerisinde 15-20 dakika kadar kısık ateşte kaynatıyorum. Daha sonra kapağını kapatıp 3-4 saat kadar bekletip daha sonrasında yapım aşamasına geçiyorum. Sizler de isterseniz bu şekilde yaparsınız veya bir gece evvelden ıslatıp daha sonrasında yapım aşamasına da geçebilirsiniz. Fakat bazen oluyor ki ne yapacağımızı şaşırdığımız oluyor veya canımız aniden nohut yemeği çekebilir. Bu gibi durumlarda siz de benim yöntemimi kullanabilirsiniz. Kesinlikle pişiyor, pişmeme gibi bir sıkıntımız olmuyor. Ben kuru fasulyemi de nohutumu da aynen bu şekilde yapıyorum. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Düdüklü tenceremin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağımı ekledim ve güzelce kızdırdım. Şimdi içerisine 250 gram şöyle kuzu kaburgamı ekliyorum. Altını biraz daha açıyorum. Öncelikle böyle kaburgalarımı biraz yağda kavuracağım. Lezzeti güzelce geçsin. Ben bakliyatlarımı genelde düdüklü tencerede yapmayı tercih ediyorum. Daha çabuk piştiği için. Evet, kaburgamı şöyle rengi dönene kadar biraz kavurdum. Şimdi içerisine bir büyük iri çekilmiş soğanımı ilave ediyorum. İsterseniz soğanı elinizde de doğrayabilirsiniz. Ben böyle el robotunda çekiyorum. Öyle olunca acı suyu da çıkmıyor. İstediğim boyutta da soğanlarımı bırakabiliyorum. Ve soğan çok yakışıyor. Bolca soğanlı olması güzel oluyor nohut yemeğinin. Soğanı da biraz kavurduktan sonra şimdi salçasını ekleyeceğim. 1 tatlı kaşığı biber, 1 tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Onu da şöyle bir dakika kadar diğer malzemelerimle birlikte kavuracağım. Ve şimdi nohutumu ekliyorum. 1 su bardağı 250 mililitrelik bardak kullandım. Bunu da diğer malzemelerimle bir karıştıracağım. Daha sonrasında suyunu ekleyeceğim. Şimdi sıcak suyunu ekliyorum.
Şöyle nohutun üzerine 1-2 parmak geçecek kadar su eklemeniz yeterli. Şöyle yeteri kadar tuzunu ilave ediyorum. Ve 1 çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Şöylece bir karıştıracağım. Ve kapağını kapatıyorum. Ben termodüdüklü kullanıyorum. Bu kısmından buhar çıkmaya başladığı zaman başına düdüğünü takacağım. Evet, buhar çıkmaya başladı. Şunu kapatıyorum ve birazdan sallanmaya başlayacak. Sallandıktan sonra orta ile kısık ateş arasında 25 dakika kadar kaynatacağım. Ben termo kullandığım için biraz daha hızlı pişiyor olabilir. Diğer düdüklülerde belki 30-35 dakikayı bulabilir. Belli bir noktadan sonra kontrol edip pişirirseniz iyi olur. 25 dakikanın sonunda ocağımın altını kapattım. Şöyle havasını da aldım. Tamamen havasının çıkması gerekiyor. Birden açmayın. Biraz beklemeniz gerekiyor. Biraz bekledikten sonra havası çıkıyor. Eğer acele açmanız gerekiyorsa soğuk suyun altında 2-3 dakika kadar bekletin. Daha sonrasında rahatlıkla açabilirsiniz. Şimdi kapağını açıyorum. Gayet güzel. Lokum gibi de pişmiş. Hemen bir servis tabağına alıp sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Bir servis tabağına aldım. Bakın. Gayet güzel. Şimdi çatalla da bir ezip göstereceğim pişmişliğini. Bakın lokum gibi. Gayet güzel pişmiş. Çok da lezzetli. Zaten bunlar hayli hayli pişiyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde yapmanızı öneririm. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.